Ruhuma kavuştuğum günden beridir bir ifrit dolanır etrafımı. Çenesi kavisli sözcükler fısıldar kulağıma, titrer bedenim tırnaklarımdan boşalan bir korkuyla. Acaba ben ölüyor muyum? Sözcükler demişti sevgili ruhunu teslim ederken. Kalbe aşk, göze ziyadır. Eğer ehline sarf edersen bir melek öper dudaklarından. Şehvetten beri, tenden hürriyetini söküp almış bir eda ile diker nakışlarını boğazın düğümlerine. Bir ifrit dolanır etrafımı, ben ölürken arka bahçede duran, saçlarını rüzgara kaptırmış ceylan, akıtır gözyaşlarını avuçlarına. Şimdi ölüm, eceli gökyüzüne serimler. Görenler, terden sırılsıklam alnına parmak izlerini bırakırlar. Ne Tanrı, ne şeytan değildir hatırda artık.
Iko niye kabila kinduje musokendo lebelo ringa kuma.
Yalnızca seninle ifritin savaşıdır bu. Adım ve ruhum etrafında yaratılan.
Tunyale nakabilo barakata kendekele tumeni tenyusu ya bangu.